Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. on sekiz yirmi dört Ağustos haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, Güneş yirmi üçüne kadar sizin burcunuzda. Bu hafta doğan tüm aslan burçlarımızın doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim size. Merkür burcunuzda artık yavaş yavaş hızlanıyor, güç topluyor. Bu hafta ay ışığını yavaş yavaş azaltacak çünkü hafta sonu bir yeni ay var. Yeni ay öncesinde geçtiğimiz ayın konuları da şöyle bir aslında sonuçlanıyor, toparlanıyor, gözden geçiriyoruz. Pazartesi günü ay ikizlerde olduğu için oldukça hareketli ve değişken enerjiler var gökyüzünde. Sosyal etkiler artabilir sizin için. Arkadaşlarla görüşmeniz, kalabalıklar içerisinde olmanız, bazı ekip faaliyetleri ya da herhangi bir proje için hani çalışıyor olmanız mümkün. Ee, biraz hani sizin daha aktif, daha sosyal, daha toplumsal konulara ya da kariyerle ilgili konulara yöneldiğinizi görebiliriz haftanın ilk günü ama e, özellikle pazartesi gecesinden itibaren ay yengeçe geçeceği için biraz hani içe yönelmeniz, biraz e, kendi dünyanıza odaklanmanız mümkün. Salı ve çarşamba da ay yengeçte olacak. Bu iki gün size bir dinlenme fırsatı, bir yalnız kalma, kendinizi dinleme fırsatı verebilir ama Jüpiter'in ve Venüs'ün de orada olması, iyicil etkilerin olması burada güzel, keyifli etkiler de veriyor size. Belki güzel bir tatil de yapabilirsiniz, biraz uzaklaşabilirsiniz. Ruhsal anlamda derinleşmeler, manevi anlamda rehberlikler, her anlamda iyileşmeler için bu güzel enerjiyi değerlendirebilirsiniz. Ve Perşembeden itibaren Ay burcunuza geçiyor. Bu sizi tekrar canlandıracak, tekrar dış dünyadaki aktivitelere daha fazla yöneleceksiniz. Burcunuzdaki Merkür'ün terazideki Mars'la da yapacağı olumlu görünüm haftanın genelinde iletişim yönünden sizi daha aktif kılıyor. Özellikle Perşembe günü önemli görüşmeleriniz, toplantılarınız, yazışmalarınız olabilir. Gerek iş için, eğitim için ve yani özel hayatınızdaki her türlü ilişkiler için Perşembe gününün o e, olumlu enerjilerini değerlendirmeye çalışın. Ve Cuma günü de Ay Aslan'da zaten ama Cuma günü biraz daha hani akışta kalmanız, biraz daha böyle keyfinize, konforunuza yönelmeniz, hatta Cuma öğle saatlerinden itibaren tembellik yapmanız mümkün. Hafta sonu yirmi üç Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçecek ve hemen aynı gün Başak Burcu'nun sıfır derecesinde yeni ay doğacak. Uranüs etkili bir yeni ay. Dolayısıyla biraz böyle heyecanlı, değişken, hızlı etkileri var bu yeni ayın. Para evinizde doğacak. E, beklenmedik bir parasal konunun gündeme gelmesi mümkün. Kazançlar da olabilir. Yani iş konularında bazı gelişmeler olabileceği gibi hani bir harcama, parayla ilgili bir mevzu veya yatırımsal bir konu, bir alışveriş, özellikle maddi konularla ilgili hesaplar, muhasebeler e, bu yeni ayla birlikte gündeminize gelebilir sevgili aslanlar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.